Zaten.
Bust a bus back just put a lock on the
Abi az önce takip ettiler ya.
from miles around. See they be coming 'cause they know how to guard it down.
Onlar üstüne yazı yazdım. Ama şöyle
Now that's the way that it goes. Uh-huh. When we up in the spot, hoes.
abim gerek yok ya yazsın. Bu şeylere gerek yok.
See, we in the spot, the chicks that come out they clothes. That's where the yak.
Bunu biz değil. Kick çözsün, biz değil.
Mommy already know Shorty wildin' and shorty open, she beastin' it out. For the record, just a second, I'm freaking it out. Come on, while she trying to touch it, I was peeping it out. She turned around and was trying to put my dick in the mouth. I let her.
Kick çözsün.
Turn it, leave it, stop, format it, touch it, bring it, pay it, turn it, leave it, stop, format it, touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it.
Efendim canım benim.
And as we start again, we ringing the bell. Uh-huh. When I come, I be doing it and doing it well. Uh-huh. Then I beat up the coochie and be making it swell, trying to hide the smell of the sex, spraying on the Chanel.
Allah.
Got in they butt, made everything jail. Come on. Got a chick a wild like a nut, she blowing my cell. Come on. Can't get enough
Ya gerek yok diyorum ya. Yani işlem oyun oynarken emoti ile mi uğraşacağım ben, bilmem neyle mi uğraşacağım?
Move it along. Uh-huh. To the whip and back of the truck, that's where you belong. After the yak, to be the type of raunchy shit they be on.
Tamam, şurayı yazayım. beş dakika diye. Takipçi özel beş dakika.
Stop, format it, touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave format it, touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it, touch it, bring it, pay it, watch it, leave it, stop, format it.
Ne gerek varsa. Bak geldi yine. Her yer size girsin.
See that I'm back. Uh-huh. Every single time that I drop, your shit is a wrap.
Ya da herkes.
For the niggas hating the kid, I'm close to the strap, cause all these bitches wanna come talk and sit on my lap.
Hopa. Bak bakayım kılıç gelmiş mi? <laughs>
Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it, touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, stop, format it, touch it, bring it, pay it, watch it, turn stop, format it, touch it, bring watch it, turn it, leave format it.
Ücretsiniz. Abone olsun götler. Hadi şimdi yapın bakalım. Ha, düdük makarnaları. Şimdi şimdi yapın hadi. Gider abone olurlarmış, bize göt olurmuşuz.
Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it, touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it, it, pay it, watch it, turn it, format it, touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it, touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it.
Bak gördün mü? Göt olduk mu? Olduk. Yaparız, ne olmuş ki? Bir şey demiyorum ben ya. Bu Kick'in suçu, benim değil.
Ay ay. Sohbetçimiz mi arttı bizim şimdi? Öyle bir şey de olmamış. Allah'ım varsa bana da <laughs> gel. Ulan ne adamsın ha. Mesela iki yüz elli benzersiz sohbetçiye sahip olun diyor. Ben de seksen sekiz. Aman kimin umurunda ya. Sanki bir şey olacağız biz. Pik alacağız da bilmem ne olacağız da. Şöyle yapacağız da böyle yapacağız. Evet. Attan bir tane daha.
Hey, what's up, Paulina? This is Ozzy. I just finished my new track, Go Gyal.
Bu.
I come up with a sick dance for it.
O hayret. Nasıl bir şey yazam yapamıyorsunuz.
See you soon.
Atın atın. Hmm. Bak şimdi atın dedi. Artık ne yaptıysa. Atarlar oğlum. Yok. Kim bilir neleri kapattı. Bu nereyi, neyi kapattıysam bunları bayrama söyle ama ya da gitmeden önce geç. Harbiden ha, abone olmadan yazıyor. Ama sende kılıç, kılıç var. Hesap yaşı bir saat. Hesaplar yeni oluşturulmamıştır diye düşünüyorum. Uy. Ha, normal takipçi modunda. E tamam. Abone de de kalabilir. Abone olan yazsın abi. Allah. Ev için fark etmiyor yani. Hmm. Çok konuşmak isteyen abone olur. Zaten adamlar takip etmeden izliyorlar. Allah! Ya adamlar izliyorlar zaten. Bir şey yazma ihtiyacı duymuyorlar. Yazmak isteyen de abone olur. Gömçür gitsin. Sonra bayram geliyor. Abi diyor bu şeydi diyor. Nasıl yani E T S Business? Yok öyle bir dünya.
Aç gitsin ya. Biraz öyle oynayalım. Biraz da öyle yayın açalım. Aç. Ne olacak? Cemre Yazar ayarladı o demin galiba. Cemre Patates. Bak gördün mü? <laughs> yüz elli gidelim. yüz elli. E T S yüzde yüz çıktı bak. Olabilir de olamaz da. Oh, dokuz yüz yirmi altı lira. bin lira gitti. bin lira. Abone olun oğlum. bin lira verdik şeye, geçişe. otuz beş, otuz beş. Kız abone ol. Chat'e kalktım ben. Bir yüz elli deneyelim. Ya niye kapatsın? Kalsın işte. Ha, teyze kaldı orada. Eda kaldı orada, Eda. Aç aç. Eda'da da kılıç var gerçi. Boş ver ya. Ara sıra yaparız. Hafta sonu yaparız. Hafta sonu özel. Abone özel. Çok izleyicim var ya. Hafta sonu abone özel. Ben bu ben şeyleri mesela YouTube'da katıla özellere gıcık oluyorum. Adama abone olmuşsun, bütün videolarını izlemişsin. Tüm ananın oyununun da like atmışsın her şeye. Oradan aradan bir çıkıyor. Katıla özel. beş liralık katıla özel. Ayıp lan. Yani Ablacığım ayarlarımızla oynama. Hani ne yaptığını bilsek. Edward Kenway. İsmini kızlar aykırsın. İşte ayarlara ne olduğunu yaz. Ya bize küfür serbest gülüm. Hani niye böyle bir şey yapıyorsun? Ayarlarımızı niye oynuyorsun? Bak. Niye oynuyorsun? Al yazdım. Ben de iyice daha güzel. Ama ayarlarımızı oynama. Hayır, neyi değiştirdiğini de bilmiyoruz. Al bak yazdı. Mutlu musun? Şu an bir şey yapamazsın. Aa, aa, aa. E al dedin. E al dedi. O adam gibi kurcalamazsan çok kurcalıyor. Ya o orası öyle. Ben bana da gittiğim yerde böyle Allah Discord'da falan hemen yapıştırıyorlar. Yönetici ıvır zıvır. Gerek yok. Bir de şeyler de benim gözüm yok. Get pussy. Edward, ne haber Edward? Ha, benim kanallarda benim kanallarda da şeydin sen. Moderatör. Dilay'da olsun. Anam mazot bitiyor. Edward Kenway'i abone olarak aramızda görmek istiyoruz. Açız aç.
Edward Kenway. Benden başka senin sesini böyle, ismini böyle. <laughs> Yapıştır, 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 yapıştır. Bakalım ne zaman devrileceğim. Zaten offline'da oyun. Ha, burada devrileceğim. Ulan buranın dönüşü böyle olduğunu bilseydim. Dalardım ben burayı. Limon Tayfun'un muydu? Mesela onların onların sana bir el atması lazım. Niye sana el atmıyorlar? Mesela El Ryan nasıl El Ryan, El Ryan'ı kurtarmak. Bir el atsalar, bir el gelseler. Abi sana bir... Niye abicim? Laf, laf olursa onlar olur. Millet herkesin arkasından sallıyor, laf olurmuş. Boş versene. Senin için kim bilir neler salladılar. Sen geldikten sonra bu tarafa. Eyvah, dönüşe bak. Bu nasıl dönüş oğlum? Abi kavga olayına girmiyorsun ki. Kaçıyorsun hemen. Ayak gördün kaç. Babuş.